Buca cezaevi yeşil alan olsun diye buradayız.
Burası cezaeviydi. Yani bir özel mülkiyet değildi, kamu arazisiydi. Ve bu kamu arazisi cezaevi buradan gittikten sonra kamuya ait bir yer olarak kalmak zorunda. Kamu vicdanı burada yeşil alan istiyor. Zeytin istiyor, ağaç istiyor, yeşil istiyor. Biz bunun sonuna kadar takipçisi ve savunucusu olmaya devam edeceğiz. Hiç kimse kamunun elinden burayı alıp ranta açamaz. Açtırtmayacağız. Sao Paulo'da olduğu gibi zehir gemisini nasıl İzmir'e reva gördülerse şimdi bu alanı ticarete, sanayiye, ranta reva görenlere asla izin vermeyeceğiz. Kimse Buca'nın, İzmirli'nin elinden bu araziyi alamaz. Vermeyeceğiz. Türkiye'nin her yerinde vatandaşlarımız eğer kamu arazilerine birileri göz diktiyse hiç korkmasınlar, dirensinler, teslim etmesinler. Türkiye'ye İzmir'den şunu söylemek isterim. Biz el ele verdikçe, biz dayanışmamızı diri tuttukça hiçbir güç elimizden bu memleketin geleceğini alamayacak. Bu memleketin geleceği emekten yana, demokrasiden yana. 100 yıl önce atalarımız nasıl cumhuriyeti kurdularsa ikinci yüzyılında cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracak olan da bizleriz. Bir şey değişecek, her şey değişecek.
2019 yılı sayımına göre 510.695 kişi olan nüfusu ile İzmir'in ilinin en büyük ilçelerinden biri olan Buca ilçesinde cezaevi alanının boşaltılması fırsatı gerek ilimiz gerekse ilçe için büyük bir avantaja dönüştürülmesi ve kamusal alan kullanımının devam ettirilmesi gerekirken bu alanın yaklaşık %70'lik kısmının 25.80 metre yükseklikle konut ve ticaret alanı olarak planlandığı tespit edilmiştir. Bu kararın yapısal yoğunluğu artıracağı, kent sağlığı açısından büyük bir risk oluşturacağı kaçınılmaz bir gerçektir. Buca'nın yeni bir yapılaşmaya ihtiyacı yoktur. Bu alanın konut ve ticaret olarak planlanması sonucu oluşacak durumun bölgeye getireceği hiçbir artı olmayacağı gibi tam tersi bölgeyi daha da yaşanmaz bir hale getireceği ortadadır. Bu nedenle alanın kamusal alan, park, rekreasyon, sosyal ve kültürel alanlar gibi değerlendirilmesi hayati bir gerekliliktir. Halkın ortak yararına açıkça aykırı olan işlemin iptal edilmesi ve sonrasında bu alanın olası bir afet anında kentlerin güvenli bir şekilde sığınacağı bir toplanma alanında Beton binaların gölgesinde değil, ağaçların gölgesinde nefes alacak rekreasyon alanına. İnsan hakları açısından kabul edilemez olaylara sahne olmuş Buca cezaevi alanının geçmişiyle ilişki kurularak halkın ortak ihtiyacını karşılayacak yeni bir kültür park alanına dönüşmesi için açtığımız davaya en kısa sürede müdahil olmaya çağırıyoruz. Tüm halkımızı bu davanın müdahil olmak için bekliyoruz.
Seninle gurur duyuyor.